Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tuğçe, biliyorsunuz Vlogmas'ta her gün video çekiyoruz. Bugün de oğluşla hazırlandık ve okula gideceğiz. Evet. Hazır mısın?
Hı hı.
Okula gidiyoruz. Allah. Oğluşumun saçlarını yaptık. Yalandan. Anne de biraz yalandan yaptı. Ve okula gidiyoruz.
Ay.
Anne bir ruj sürsün ya. Yaralarım yeniden çoğaldılar bu arada. Püf, yeniden bir doktora gideceğim. Başka bir doktora. <laughs> Dudak kombosu yapalım. Oğluş çıkmadan parfüm sıkmak istedi. Dalin. Kaldır kolları. Tamam. Anne de sıksın.
Kokla anne.
Oh. Oh, mis gibi kokuyorsun annem. Yoruldun mu?
Tek ayakta duracağız beraber. Kapattım. Ellerini de kapatma gözlerini. Kendin kapat Atlas, olur mu? Bacaklar kapalı. Sağ kolu açtım. Sağ kolu kapattım.
Karıştı mı?
Sol kolu açtım. Şimdi bir daha yapalım mı sizinle beraber? Bir daha yaptık.
Evet, harikasın.
Ama renklere dikkat etmen lazım. Çapraz dizler. Ve ve açın. Şimdi ama bir tek Atlas yaptı. Öne ve arkaya. Bir, iki, üç, bıraktık.
Okula gidildi, gelindi. Siz neredesiniz? Markete de gittik. Oğluş bir oyuncak aldı. Elleri kuruttun mu bana?
Evet.
Doktor şöyle bir araba aldı. Aslında almayabilirdim, ısrar etmedi ama görünce ben de alasım geldi. Çünkü yarının videosunu da yetiştiremedim. O bunda biraz oynar. Ben biraz yorgunum. Dinlenirim. Çünkü Atlas ekran almadığı için hep aktif oynamak istiyor.
Anne.
Müzik falan da dinlemez.
Şimdi marketten ne aldık? Fırına girdik, simit aldık. Çok hızlı bir şeyler yiyeceğiz. Atlas'ta bugün ayran ve simit vereceğim. Çorba falan yapamadım. Bir de kaşar aldım. Bir tane de boyama kitabı aldım. Bu da benim bu haftaki sonraki kozum olacak. Şimdi kendime bir sallama çay, oğluma da bir simit ayran. Öğlen yemeği niyetine. Sonrasını planlayacağız. Bazı günler böyle olur. Biz yemeğimizi yedik. Ondan sonra bu kızcağız yeni videosuyla uğraştı. Bugünün videosunu yetiştirdi. Paylaşa bastım ve geldim. Saat tam beş oldu. Şimdi size bir önceki vlogda bahsettiğim yılbaşı eksik ürünlerini göstereceğim. Zaten şuradan bir tanesi görünüyor galiba. Şöyle iki tane yastık kılıfı almıştım ama o kahverengilere olmadı. Resmen şöyle bir boy <laughs> farkları var. Ama içlerini dolduracak malzeme vardı evde. Böyle iki tane oldular. Güzel oldular. Aynısından bir tane daha işte şöyle iki tane. Güzel oldu. Böyle o büyükleri kaldırdım. Bunları koydum. Bir de yılbaşı ağacının altına böyle yere serilen küçük halıdan aldım. Hani bacaklarını kapatan. O gelmedi. Aldığım televizyonun önüne o ağaçlar geldi. Biraz dökülüyor gibiler. Işığı çalışıyor mu acaba? Ona da bir bakalım. İnce ledleri var. Pil lazım. Şimdi ben pil aradım. İki tane sıfır pil buldum. İki tane de kullanılmış buldum. Acaba bu bunu çalıştırır mı? Yani döngüyü sağlar mı? Bakalım, anlayacağız.
Hayır.
Çalıştırmadı. <laughs> Bu durumda bir pile daha ihtiyacımız var. Nereden bulacağız? Şimdi ben bunu üçüncü sıfır pili buldum ama değişik bir şey var. Şöyle basılı tutunca yanıyor. Oldu vallahi. Kapakla bilgisi varmış. <laughs> Şimdi bunu süsleyeceğiz. Bu arada göstermeyi unuttum. Bu şeyler de geldi. Neydi bunun adı? Şöyle oldu. Bu kırmızıları da araya koydum. Çok tatlı oldu bence. Bunu böyle yıllarca kullanırım. Başına bir şey gelmez diye düşünüyorum. Yani en fazla ışığı bozulur. Bunu böyle yemek masalarının ortalarına da koyuyorlar ya. Güzel oldu. Beğendin mi annem? Evet, şimdi Atlas meyve yiyecek. Ben de yemek yapacağım. Mutfakta çalışacağız. Sonra görüşürüz. Şöyle bir kabak yemeği yaptım Atlas'la yemek için. Yanında da eriştemiz var.
Bir de yoğurt var.
Dün yapmıştım. Bir de yoğurt yeriz.
Bir de yoğurt nerede?
Bir de yoğurt var. <laughs> Evet, bugün de akşam oldu. Çok şükür gerçekten. Yemek yedik, bulaşıkları topladım. Ve yarın Atlas'ı Tuzla'ya İngilizce oyun grubuna götüreceğim. Orayı da çok güzel süslemişlerdi. Hala duruyordur diye düşünüyorum. Yarın beraber bakarız. Bugün öğlen biliyorsunuz ki beyaz çorbamız yoktu, meşhur yoğurt çorbası. Yarın artık bu kriz karşılanamaz halde olacağı için şu an çorba yapıyorum. Çünkü sabah hemen kahvaltı yapıp gitmemiz lazım. Ders on bir buçukta mı? on birde mi? on bir buçukta <laughs> galiba. Dersten de haberim yok. Neyse. Çorbamı yapıyorum ve Atlas'ı yatırıyorum. Bugünkü vlogun da sonuna geldik. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de vlogu kapattıktan sonra fark ettim. Bunun modları var. Onları da göstereyim. Bu böyle sabit yanan bir mod. Kapattım. Yanıp sönüyor. Daha yavaş yanıp sönüyor. Ve sabit kalıyor. Tam üç modda. Böyle güzel, prizsiz. Kenara saklıyorsun. Güzel oluyor bence. Aşırı hava kattı ve gerçekten durmadan bunu açıp böyle takılıyoruz. Atlas'ta bende. Biraz kırılgan ama gördüğünüz gibi yani gerçekten telden oluşuyor. İyi saklayıp iyi, iyi muhafaza etmek lazım. Beğendim. Gerçekten evin havasını değiştirdi. Tavsiye ederim. Linkini de alta koyarım. Bakarsınız, ihtiyacı olan alır. Ben bu sene gerçekten şeye taktım. Bir de bir sonraki vlogdan spoiler olsun. Şöyle evlerde ekledim. Hiç durmadan bir şey ekliyorum. Görüyorsunuz. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Bayıldım.